Evet, merhaba. Ee, bir başka rehber daha çekiyorum. Ee, Aul kesme e, rehberi olacak bu. Aul kesmeden önce e, ilk dikkat edeceğimiz şeylerden biri şuradaki jeneratörün şu kısmı, şu kısmı ve şu kısmı önemli bizim için. Darkness Resist bizim için en düşük e, yüzde otuz seviyelerinde olursa pek sıkıntı çekmeyiz. Darkness Resist. Çünkü e, karanlıkta kaldığımızda bizim Dark Resist'imiz artmaya başlıyor. Bu ne kadar büyük olursa, fazla olursa e, o kadar canımız az iniyor. Yani Darkness Resist'in otuz ve üzeri olması bizim için önemli. Bu e, ışık seviyesi, o bizim şu makinenin, bizi taşıyan makinenin ışık seviyesi bu. O ne kadar fazla olursa e, etrafımızdaki ışık o kadar fazla olacaktır. O yüzden bu da önemli. Ben bunu en az yüz seviyesinde tutuyorum. Şu da benim için önemli. Şu ışık, e, fener, nasıl isimlendirirsek artık, flares. Bunun radius'u, yani bunun verdiği parlaklık, bu da en az yüz seviyesinde tutmaya çalışıyorum ben bunu. Ve diyorum ki en az on üç tane olsun diyorum. on tane de yeterli. En az on tane olsun. Ben on üç, e, benim farklı amaçlarım olduğu için on üç uplamışım bunu. on sekize kadar uplayacağım ben bunu. Ama en az on olursa iyi olur. Şurada üç dört seviyesinde olursa, şu patlatıcı üç dört seviyesinde olursa sizce uygundur. Şimdi rehbere geçelim. Evet, başlıyoruz. İlk önce Aul'u göstereyim. Evet. Evet, Aul şu şekildeydi. Şanslıyım. Ee, pek bir kötü notu yok burada. Yani Aul eğer e, A O E'li bir not gelseydi çok sıkıntı yaşardım. Çünkü Aul, Aul'un bazı skill'leri alan hasarı verdiği için o alan büyüdükçe bizim ölme riskimiz de artıyordu. Şu an notları çok iyi. Yani kötü bir notu yok. Yani beni pek etkileyen, beni öldürecek bir notu yok burada. Giriyorum. Bu arada derinliğim dört yüz elli yedi.
Hemen hızlı bir şekilde odaya doğru, aula doğru koşuyorum.
When I'm ready and not before.
Geldim aulun kapısına, hemen girdim içeri. Evet, kristaller açılacak. Bakın burada bir, iki, bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. Köşelerde altı tane e, nasıl isimlendirebiliriz? Kukun diyelim. Kukun var. altı tane kukun var. Bunlar bizim için çok önemli olacak. Bunlara değmemeye çalışacağız. Aul canlandı. Bakın Aul'un taktiği bu. Bakın öne doğru vurdu. Bakın. Düz bir şekilde bir ileri gidiyorum, bir geri. Bakın buradaydım, buraya geldim. Başka hareket yapmıyorum. Tekrar vuruyor. Tekrar arkasına geçiyorum. Tekrar vuruyor. Tekrar arkasına geçiyorum. Başka herhangi bir şey yapmıyorum. Bakın uzaklaşmıyorum Aul'dan. Eğer Aul'dan uzaklaşırsam bana flame dash atıyor ki onu da göreceğiz az sonra. Bakın tekrar arkasına geçtim. Tekrar vurdu. Bakın bu skill'i çok önemli. Tekrar gösteriyorum. Bu farklı bir skill'i. Bakın gördünüz mü? Bu farklı bir skill'i. Bakın bu kristalleri oluşturdu. Bunu ileri doğru atacak şimdi. Bakın ben hemen arkasına geçmişim. Bu ileri doğru gördünüz mü? Sıçrıyor. Arkasında bir şey yok. Ben hemen arkasına geçtim onu dodge'lamak için. Canı belli bir miktar indikten sonra şöyle bir başka bir skill'i var. Böyle havaya kalkıyor bir bize şu şekilde buzlar fırlatmaya başlıyor. Bakın bu çok önemli. Ortada durdum değil mi? Bakın ortada durdum ki ortaya doğru, şu boşluğa doğru gitsin şu. İşte şu Aul kopyası diyelim buna. Gitsin ki şu boşluğa gitsin. Şunlara vurmaması gerekiyor. Şu kukunlara vurmaması gerekiyor şunu. Bakın bekledim. Tekrar atıyor. Biraz tecrübe istiyor. O çok, çok basit bir şey aslında. Bakın tekrar attı. Ortaya attı. Kukunlara vurmaması gerekiyor asla. Ben burada e, vurduracağım bir kere. Bakın attı. Boşluğa gitti. Bakın boşluğa gitti. Değmedi tekrar kukunlara. Bakın burada değdi. Gördünüz mü? Boşluğa gitmedi. Biraz daha ortada durmalıydım. Burada değdi. Değmemesi gerekiyordu. Onun ne kadar tehlikeli olduğunu az sonra birlikte anlayacağız. Bakın. O da boşluğa gitti. Şu an bir, bir, bir tane failimiz var. Bu da boşluğa gitti. Bundan bu arada bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı kere atıyormuş. Onu öğrenmiş olduk. Evet. üç, altı. Evet. altı. Evet. Tekrar o skillini attı. Kristal skillini. Hemen arkasına geçtik. Arkasına geçmemize rağmen bize vurmuş. Bakın ne kadar çok vuruyor. Benim canım fulldü. Bakın ne kadar canı, canımı indirmiş.
Vurdu bakın şuradan bir parça vurmuş bana. Bakın ne kadar canımı indirmiş. Bakın diğerleri şu an kapalı değil mi kukunlar? Bakın tek şu açık çünkü kırdık bunu. Aul'un kopyası bunu kırdı. Yani ortada durmamıştım, kırmıştı. Evet, Flame Dash atıyor demiştim yani dibinde durmalıyız. Flame Dash atıyor. Flame Dash'leri çok vuruyor. Flame Dash atmaması için dibinde duruyorduk. Dibinde duracaktık. Size şuralarda göstermiştim bunu. Bakın burada hep dibindeyim değil mi? Hiç Flame Dash atmıyor. Hiç uzaklaşmıyorum çünkü. Ama şurada Flame Dash atmaya başlıyordu. Tekrar göstereyim. Bakın vurmuştu. Bakın uzaklaştığım için bir Flame Dash atmıştı. Dibinde olmam lazım. Bakın hareket etmiyorum. Ki Flame Dash atmasın. Dibimde dursun. Dibimde bana vurmaya başlasın diye. Bakın başka bir skill'i. Şöyle yere doğru kılıcını sokuyor ve etrafında bir şeyler, mavi noktalar belirmeye başlıyor. Bu mavi noktalardan kaçıyoruz. Başka bir yöne doğru kaçıyoruz. Çünkü bu alan oluşturup içinden şu tarz kristaller çıkıyor. Bu tek atıyor. Ne kadar defansınız olursa olsun bu tek atıyor yani. Bunlardan kaçmalıyız. Bakın o mavi noktalardan sıçradı kristaller. Onlardan uzaklaştım. Ve şuradaki açık kukundan da uzaklaştırdım. O benim için tehlike arz ediyor. Bakın kukunlar açılıyor şu skill'i yapınca. Ona da dikkat ediyoruz. Biz bu kukunlara yaklaştığımız zaman açılıyor bakın. Açıldı. Orada kalırsak eğer o bize damage vuracak. İçinden küçük bir yaratık oluyor. O damage vuruyor bize. Bakın hemen dibine girdim. Bakın açık. Diğerleri hiçbir şey atmıyor değil mi? Açık kukun bir şeyler atıyor bize. Gördünüz mü? Evet. Canı yaralandığı zaman böyle bir şey atıyor. Hani Darkness Resistance burada önemli oluyor. Bak Darkness Resistance başlıyor. Bakın ben buraya ne atıyorum? Hemen flare atıyorum burada. Her yere flare atıyorum. Bakın. Ki benim şu Darkness'ta kalmayayım. Darkness çünkü benim canımı getirecek. Darkness'ta kalmamam adına. Hızlı hızlı. Bakın diğer kukunların içinde hiçbir şey yok. Dikkat ediyor musunuz? Ama ben şunu başta kırdığım için bakın şurada bir şeyler atıyor bana. Görüyor musunuz? Bakın attı. Şu kristali attı. Yeseydim büyük ihtimal yarı canım giderdi. Evet. Şundan uzak durmam gerekiyor. Bakın o açık, diğerleri kapalı. Diğerlerinde sıkıntı yok. Sadece şunda sıkıntı var. Şu an Aul kapalı bir şekilde. Çünkü karanlık phase'ine yüzde elli cana geldiği zaman böyle oluyor. Darkness'tayız şu an. Bakın her yere şey atmam gerekiyor benim. Işık atmam, flare atmam gerekiyor. Bakın attım bir tane oraya. Darkness Resistance başladığı anda atıyorum. Flare atıyorum, flare atıyorum. Şu küçük canavarları kesiyorum. Şeydeyken. Pot dolduruyorum bir nevi. Bunları kesmeden Aul canlanmayacak tekrar.
Evet, son canavarları da keseceğim. Aul canlanacak şimdi. Bakın bu kokunu deldiğim için bana vuruyor. Bir şeyler yapıyor. Bir şeyler atıyor sürekli. Diğerleri sessiz sakin bekliyor.
I need more mana.
Evet. Aul canlanmış ve ben onun uzağında olduğum için hemen flame, e, flame dash değil de yani bir skillini atıyor bana benim yanıma yaklaşmak için. Bak çok kötü yakalanmışım burada. Bakın arkasına geçemem. Çünkü arkasında kukun var. Şunun arkasında, hemen arkasında kukun var. Arkasını geçemem. Şu skillini atıyor. Bakın kristal skillini atıyor. Ne yapmalıyım? Biraz uzaklaşmalıyım. Uzaklaşınca bunlar birbirinden ayrılıyor. Bakın uzaklaşmışım. Gördünüz mü? Uzaklaşınca daha e, kolay bir şekilde dodge'lamışım bunu. Beklemişim. Evet, geldi. Şimdi konumumu bozmak istemiyorum ama e, şu yere mavi boncuklar atan şeyini, skillini vurdu. Bakın bunlar şimdi havaya kalkıp kristalleşecek. Bakın gördünüz mü? Bunlar tek atıyor. İşte kukunlar ne demiştik? Kukunların yanına yaklaşınca böyle açılıyorlar. Şurada göstereyim. Bakın açık değil normalde ama yanına yaklaşmış, açılmış. Görüyor musun? Bunu, burada kalmaya devam edersem bunlar bana damage vuracak. O yüzden uzaklaşıyorum oradan. Bana flame dash attı yanıma. Burada tekrar çok kötü yakalanıyorum. Bakın. Şu ne kadarmış görüyor musunuz? sekiz buçuk K E S var. altı K vurmuş bana. Görüyor musunuz? Tek bir tane ok. Ben tank olduğum için hani bir tanesi altı K vurup ölmüyorum. Hani tank olmayan karakterler şu an tek yiyebilir bundan. Tek yiyebilir değil, yer hatta. Bakın ortaya gelmeye çalışacağım şimdi ki flame dash atmasın bana. O çok tehlikeli çünkü. O flame dash'leri eğer kukunlara çarparsa kukunlar parçalanabiliyor. O yüzden hani pek şu kenarlarda kalmaya çalışıyorum. Mesela şuradayken bakın al şurada. Şuraya doğru bir flame dash attı diyelim. Eğer flame dash şuna çarparsa kokun kırılıyor. Evet, skillini attı, arkasına geçtim. Evet. Attı flame dash, flame dash. Bu sefer biraz daha başarılıyım gibi. Artık son phase'de olduğu için salmışım bunu. Salmamam gerekiyor. Çok tehlikeli. Bakın şu da kırıldı. Çok tehlikeli. Yani canı yüzde on olmasa, yüzde ellilerde olsa büyük ihtimal fight'ı fail'lerdim. Evet, kristal skillini attı. Bakın açık olduğu için vuruyor, görüyor musunuz? Şu sadece e, işte kristallerini açarken vurmaya başlıyor. Çünkü bunu kırdık biz az önce.
Hemen arkasına geçtik ve öldü. Bu kadar. Aslında bakın ben üç dakikada kesmişim bunu. Ya çok uzun bir fight değil, anlattığım için uzun oluyor. Ama çok uzun bir fight değil bu. Bakın üç dakikada kesmişim aslında. Rehber bu şekildeydi. Teşekkür ederim izlediğiniz için.